Volkswagen Caravelle ve Caddy ile gerçekleştirdiğimiz yolculuk Datça Yarımadası'ndan sonra Göcek'te devam ediyor. Burada bölgenin en çekici oteli The Resort Göcek'te konaklayacağız ve çevrenin güzelliklerini sizlere göstereceğiz. Şu anda yanımda rotamızın mimarı Saffet Emre Tonguç var. Saffet Bey, Göcek'te bizi neler bekliyor?
Göcek'te bizi gene çok güzel sürprizler bekliyor. Öncelikle Göcek dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi ve biz Göcek koylarını keşfederek yolculuğumuza başlayacağız. İztuzu plajı ki Türkiye'nin en güzel plajlarından biri. Ee, onun arkasında Dalyan var. Dalyan'a gideceğiz. Oradaki kral mezarlarını göreceğiz. Sonra da çok güzel bir antik şehri yani Kaunos'u e, ziyaret edeceğiz. Fethiye'de Kayaköy var. Kayaköy'e gideceğiz. Orada zaman geçireceğiz.
Saffet Bey'in anlattığı tüm bu güzellikleri sosyal medya hesaplarımızda birbirinden güzel fotoğraf ve videolarla bulacaksınız. Lütfen sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıcalıklı rotalar Göcek'ten devam ediyor.